on iki milyon emekliyle bankaların karşısına çıkılırsa emeklilerin eline on on beş bin Türk lirası belki daha fazla promosyon geçebilir. Memur Sen'den promosyon çağrısı. Memur Sen Manisa İl Temsilcisi ve Eğitim Bir Sen Manisa Şube Başkanı Mesut Öner, emekli promosyon ödemelerine ilişkin açıklamalarda bulundu. Öner, kamu görevlileri için bankalara yatırılan parasal miktar büyük oranda artmasına rağmen geçmiş dönem itibariyle yapılan anlaşmalar gereği kamu görevlilerine verilen promosyon ödemeleri düşük kalmıştır. Bu çerçevede, yeni yapılan anlaşmalarda ödenen promosyon ödemeleri ile geçmiş dönem promosyon ödemeleri arasında uçurum oluştuğu gerçeği görülmeli, promosyon ödemelerinin kamu görevlilerinin emek ve ücretlerinden kaynaklanan bir hak olduğu unutulmamalıdır, ifadelerini kullandı. En yüksek emekli maaşı veren bankalar hangileri? Müşterilerini rakiplere kaptırmak istemeyen bankalar üç yıllık sözleşme karşılığında yedi bin beş yüz T L'ye varan emekli promosyonu imkanı sunuyor. Yeni sözleşme rakamlarının güncellenmesiyle ortaya çıkan yaklaşık iki bin liralık fark da bankaların bildirimine göre hesaplara yatırılacak. Emekli promosyon ödemesi veren bankalar listesi.